Antalya'nın Lara bölgesinde bulunan ASKA LARA Resort Spa'dan herkese merhaba. Otelimiz çok büyük bir otel, güzel bir otel. Yüzme havuzları, eğlence merkezleri deniz kenarında olan ancak kendisi denize 500 metre mesafede olan bir otel. Bunların hepsinin videosunu ayrı ayrı çektim. Ancak hepsini tek bir videoda birleştirmeye karar verdiğim için bu başlangıcı sizlerle yapıyorum. Umarım beğenirsiniz, kanalıma abone olursunuz ve paylaşırsınız. Aska Otel Resort Spa'dan herkese merhaba. Herkese merhaba. Antalya Lara bölgesinde bulunan ASKA LARA Resort Spa Oteli'ni tanıtmak istiyorum. Burada dördüncü günüm. Buranın eğlence merkezi, eğlence alanları farklı bir bölgede bulunuyor. Bunun videosunu size ayrıca çekip kanalımdan izleyebilirsiniz. Şu anda otelimizin ana binasına giriş yapıyoruz. Bizi burada karşılama hizmetleri karşılıyor. Limonatalar, içecekler, çocuklar için şekerler vesaire. Burası resepsiyon alanımız. Buralar bekleme alanları. Mimarisinin güzel olduğunu söyleyebilirim. Yeterli olduğunu da söyleyebilirim. Şimdi ana binamıza girdiğimizde karşımızda bizi bekleyen gördüğünüz alan, buralar tamamen istirahat yerleri. Yeni misafirlerin beklediği alanlar. Akşamları da burada piyano, gitar gibi müzik aletleriyle güzel dinletiler yapılabiliyor. Şu gördüğünüz dışarısı ise panorama bar olarak geçiyor. Otelin bahçesine hakim bir alan. Size şöyle orayı da göstermek isterim. Kolay gelsin. Burası da otelin panorama barı. Gördüğünüz gibi. İşte otelimizin bahçesindeki havuzu da burası. Şöyle göstermek gerekirse havuz manzaralı olarak söylenen odalar hemen burada mevcut. Şimdi sizi diğer yerlere göstermek istiyorum. Bu videoyu çekmemin sebebi maalesef ben bu otelin detaylı bir Türkçe videosunu bulamadım. Bu yüzden de sizlere detaylı bir Türkçe videosu çekmek istedim.
Şimdi bu katta, lobi katında hemen kapıdan girdikten sonra sağ taraf, düzeltiyorum, sol tarafta alakart restoranlar var. Alakart restoranlar burada ücretli. Şöyle de gösterebilirim size. Alakart restoranlar ücretli. La Perla restoran İtalyan, Mandarin restoran Çin ve bir de Türk alakart var. Ben burada İtalyan alakartta yemek yeme şansını yakaladım. Yani yemek yedim. Kişi başı 15 euro ama yani şöyle söyleyebilirim size, inanılmaz lezzetli, inanılmaz güzel. İşte burası İtalyan alakart. Ayrıca dışarıda bahçede de oturabiliyorsunuz. Tabii şu an kapalı. Gündüz olduğu için. Ama dediğim gibi gerçekten inanılmaz lezzetli yemekleri var. Yani ana restoranla hiç alakası olmayan gerçekten muhteşem. Ha burada aklınıza ana restoranda kalite düşük algısı gelmesin. Orayı da Türk Gecesi olarak çektim. Yine onu da diğer videomda görebilirsiniz. Burası da Çin alakart. Şöyle gösterebilirim. Dediğim gibi bu yemek kalitesi düşük algısı kesinlikle aklınıza gelmesin. Burası da brasserie var. Yani pastane. Burası günün sadece 3 saati kapalı. Sabah 10.30'da açılıyor. Ertesi gün sabah 7'de kapanıyor. 3,5 saat. Ancak akşam 7'de burada bu gördüğünüz pastalar kalkıyor. Onun yerine sadece yine gördüğünüz soğuk sandviçler kalıyor. Pastaları genel olarak çok lezzetli. Yani yedim. Gayet güzeller. Bunlar yine 21 saat hizmet veriyor. Dediğim gibi ancak pastalar sadece 12 saat mevcut. Yine burada alkol servisimiz var. İçecek servisimiz var. Çay, kahve. Şöyle göstereyim ben size. Bakın şurada Tekirdağ rakı var. İşte diğer alkoller şu şekilde gösterebilirim size. Genel olarak kalite çok yüksek. Onu söylemek isterim. Türk kahvesi birçok kişi soruyor bunu. Türk kahvesi konsept dahilinde ücretsiz olarak sunuluyor. Birçok barda, birçok yani içecek alabileceğiniz yerde mevcut. Yine burası da pastanenin dış bölgesi. Yine akşamları burada güzel oluyor. Ama dediğim gibi yani sıcak. Onu söylemek isterim. İşte gördüğünüz gibi güzel dekor.
Şöyle. İçecek olarak kola grubu kullanılıyor. Yani birçok kez söyledim bunu ama tekrar söylemek istiyorum. İçecek olarak kola grubu, meyve sularında aroma ve meysu kullanılıyor. Onun haricinde viskilerde Jack Daniels, Johnnie Walker, GB ama bunları isterseniz veriyorlar. İstemezseniz Vat 69 diye bir viski var. Tabii ki her otelde olduğu gibi belirtmediğiniz takdirde en ucuzunu sunuyorlar size. Ama belirttiğinizde de hiçbir sıkıntı olmadan veriyorlar. Rakılarda da yeni rakı ve Tekirdağ rakı mevcut. Yani bunları ben de çok araştırdım. Pek bulamıyordum. Bu arada şunlardan bahsetmek de isterim size. Çalışanlar %99, bakın çok yüksek bir oran söylüyorum size. Çok güler yüzlüler. Çözüm odaklılar. Yani size her konuda yardımcı olmak için ellerinden geleni yapıyorlar. Hatta bakın şöyle yapalım. Şimdi öğlen saati, gelin bir tuvalete girelim bakalım. Tuvaletler temiz mi değil mi? Gerçekten değişik olacak. Hani gerçekten şu anda doğaçlama giriyorum. İşte şu an tuvaletler gerçekten tertemiz. Evet, tabii ki bunlar önemli şeyler. Bence çok önemli şeyler bunlar. Hijyen, temizlik, bunlar güzel şeyler. Şimdi buradan bir alt kata inelim. Alt kat bodrum olarak geçiyor. Bodrum katında havuzumuz var. Ana havuzumuz. Onun haricinde hiçbir otelde görmediğim, gerçekten çok sizin de ilginizi çekeceğini düşündüğüm bir şey var. Evet, arkadaki asansör geldi şu anda. Burada bodrum katına iniş yapıyoruz. Asansörler genel olarak temiz. Burada gerçekten çok dezenfektasyon gerçekten çok başarılı. Asansörler sürekli dezenfekte ediliyor. Eğlence alanına giden otobüsler sürekli dezenfekte ediliyor. Bunları görmüş oluyoruz. Şimdi burada bodrum katına geldik. İşte burası ana restoran. Buranın zaten videosunu size çektim. Bir diğer videomda görebilirsiniz. Evet. Şimdi ben burada şeyleri çekmeyeceğim size. Mağazalar vesaire bunları çekmeyeceğim. Night Club diyor. Night Club şu anda kapalı. Geceleri sahilde, yani eğlence parkının orada yapıyorlar. Ama ve lakin hani bunu da videolarımda belirttim. Yine bir diskosunu gösterdim size. Ya benim çok hoşuma gitmedi.
Beğenmedim. İşin gerçeği. Ve şimdi bugüne kadar hiçbir otelde görmediğim bir şey göstereceğim size. Starbucks'ı seviyorsanız burada Starbucks var. Evet, Starbucks var ve konsept dahilinde hizmet veriyor. Bir kuruş ücret ödemeden Starbucks'ın ürünlerinden burada yararlanabiliyorsunuz. Burası Starbucks alanı. Sabah 10, akşam 10 hizmet veriyor. Şöyle gösteriyorum. Şurada tüm Starbucks ürünlerine buradan ulaşabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi. Kolay gelsin. Evet. Burası sabah 9.30 akşam 10.30 arası açıkmış bu arada. Burada sadece Starbucks ve çay hizmeti var. Bilginiz olsun istedim. Burada mağazaları vesaire çekmiyorum sizlere. Dediğim gibi mağazalarla falan ben çok ilgilenmiyorum çünkü. Şimdi gelelim dışarıya, ana havuzun oraya gidelim bakalım. Şimdi ana havuzun orada havuz bar var. Bir dakika, yanlış kapıdan gidiyordum. Havuz barda da yine tüm içeceklere erişebiliyorsunuz. Şöyle bakın. Şu anda saat öğlen 3. Hava sıcaklığı yaklaşık 34 derece ve günlerden Cuma. 5 Ağustos Cuma bugün. Çok yeni bir video. 5 Ağustos 2022. Dediğim gibi ben maalesef bir Türkçe video bulamadım doğru düzgün. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. Hemen şu karşımda Adalya Elit Lara var. Onu da eğer isterseniz daha önceki videolarımda detaylı videolarını bulabilirsiniz. Çekimlerini bulabilirsiniz. Bana bazen şu eleştiriler yapılıyor. Videoların çok uzun oluyor diye. Ama benim amacım şu. İzleyenler eğer bu videoda izledikleri oteli seçerlerse, tesis seçerlerse ya buraya geldikleri zaman elleriyle koymuş gibi hiçbir yabancılık çekmeden her yeri görebilsinler, bilsinler, istedikleri her şeyden yararlansınlar. Amacımız bu. Dediğim gibi çalışanlar çok güler yüzlü. Çözüm odaklı. Eksileri var mı? Var. Eksilerini zaten diğer videolarımda belirttim. İşte gece gösterileri, gece diskosu vesaire, bunlar gerçekten Çok basit bence. Diğer gittiğim otellerle kıyaslamak gerekirse. Buradaki havuz evet çok büyük değil. Yani buradaki amaç zaten insanları aşağıya yönlendirmek. Aşağıda çünkü çok büyük bir tesis var. Dediğim gibi videolardan izleyebilirsiniz bunları. Müşteri portföyüne gelirsek eğer ülkelere, inanın ben burada daha önce hiç görmediğim kadar uluslararası insan gördüm. Yani İran'dan tutun Hindistan, Pakistan, İskoçya, Almanya, İngiltere, Amerika, daha yani gerçekten sayamadım, Hollanda. Yani çok geniş bir müşteri portföyüne sahip. O yüzden bazı yorumlar vardı mesela çok fazla Arap var diye. Ya Arap var evet ama yani Hollandalı da var. Evet yani. Kimseye kimsenin bir zararı yok. Sonuçta sen niye güneşleniyorsun denmiyor. O yüzden geniş bir portföy var. Ben çok şaşırdım mesela. Hatta Nijeryalı bile gelmişti. Öyle söyleyeyim ben size. Nijeryalı misafirler bile vardı. Burası da lobi var. İşte gördüğünüz gibi oturma alanı, gölgelik alanlar. Bu şekilde şöyle binamızda genel bir görüntüsünü çekersek eğer şu şekilde kaldığımız otel bu. Ben beğendim. Bir daha tercih eder miyim? Ederim. Yani neden etmeyeyim? Güzel bir otel. Çalışanlar güler yüzlü. Ben herhangi bir sorun yaşamadım. Ya evet, ufak tefek sorunlar yaşayabiliyorsunuz ama önemli olan bu sorunların çözülmesi olduğunu düşünüyorum. Bu sorunlar çözüldükten sonra da tatiliniz çok güzel ve çok keyifli geçiyor. Umarım siz de videomu izlersiniz. Hatta diğer videolarımı da izlersiniz. Beğenirsiniz. Kanalıma abone olursunuz. Sizlere çok çok teşekkür ediyorum. ASKA LARA Otel'den hepinize saygılar, sevgiler sunuyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. ASKA LARA Otel'de standart oda görüntüsünü vermek istiyorum size. Aklınızda soru işareti kalmasın diye. Otelimizin koridorları bu şekilde. Şu an temizlikler devam ettiği için gördüğünüz gibi. Her katta 3 bir tarafta, 3 bir tarafta olmak üzere 6 asansör mevcut. Bu asansörler genel olarak yeterli. Ama ne zamanları yeterli değil? Bir, sabah yoğunluğunda, iki, akşam yoğunluğunda. Onun haricinde asansörlerde hiçbir sıra beklemiyorsunuz. Ve şimdi sizi standart odayla baş başa bırakıyorum. Şimdi standart odamıza giriş yapıyoruz. Kartlı giriş sistemi.
Evet. Standart odamızda yan tarafta gardırobumuz mevcut. Bu gardırobumuzun içinde yine bildiğimiz gibi ücretsiz kasa var. Şimdi burası banyomuz. Banyo bukletleri. Dediğim gibi gerçekten temiz bir otel. Şu şekilde göstermem gerekirse bir duşakabin var. Duşakabin temiz. Suyu her daim sıcak. Yukarıda yine yağmurlama sistemi dediğimiz duşumuz mevcut. Burada mini barımız var. Burası günlük olarak konsept dahilinde ücretsiz olarak işte kahveniz, çayınız, işte ıhlamurunuz, rezene çayınız vesaire. Burada içecek bardaklarınız ve mini barımız günlük olarak bu şekilde ücretsiz olarak dolduruluyor. 2 bira, 2 soda, kola, Fanta, Sprite ve light kola. Suda zaten sorun yok. Su aşağıdan da temin edebiliyorsunuz. Dolabınıza da konuyor. Bu konularda hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Burada yani çocuğumuz olduğu için bazı odalarda tek yatak var. Bazılarında bu şekilde yatak yapılmış. Ama hani hiçbir sorun yaşamıyor. Gayet rahat. Gayet güzel. Gördüğünüz gibi yine televizyonumuz, bir aynamız, işte ufak çiçek detayları mevcut. Şimdi size bir de <clears throat> kara manzaralı olarak sunulan odamızın manzarasını göstermek istiyorum. Evet. Kara manzarasında ne var işte? Karşıda evler var. Ama gördüğünüz gibi bu şekilde baktığımızda hemen denizi de görüyoruz aslında. Belki de havuz manzaralıdan daha güzel diyebilirsiniz. Bu ön tarafta biraz gürültü oluyor. Onu söylemek isterim. Yani ön tarafta dediğim havuz manzarasının olduğu yerde. Çünkü akşam işte orada dediğim gibi müzik dinletisi de olabiliyor. İnsanların oturması, sohbet etmesi vesaire de oluyor. Onlarla beraber biraz gürültülü olabiliyor. Kara manzaralı biraz daha iyi diyebiliriz. Odamızın genel görüntüsü de bu şekilde. Mini bardan bahsettik. Klimamızın derecesini ayarlayabiliyorsunuz. Daikin klima var. Klimamızın derecesini de ayarlayabiliyorsunuz. Gayet güzel bir şekilde de çalışıyor. Onun haricinde işte okuma lambası şu şekilde. Okuma lambası, aplikler, abajurlar vesaire. O da gayet güzel, gayet kullanışlı. Standart oda bence yeterli. Işıklandırması da gayet güzel. Şöyle bir daha çekeyim.
Herkese teşekkür ederim. Herkese merhaba. Askalara'da Türk Gecesi ana restoranında Türk Gecesi'ni göstermek istiyorum sizlere. Çok fazla konuşmayacağım. Sadece göstermek istiyorum. İyi seyirler. Şimdi yemek bölümüne geçelim. Bu akşam Türk Gecesi ama şöyle bir şey var. Her akşam Hint köşesi de var. Yani Hindistan'dan gelen çok misafir olduğu için onlara özel yemekler çıkabiliyor. Onlara özel yemek dediğimde 3-4 çeşit yemek çıkıyor. Genelde Hint köşesindeki yemeklerin hepsi körili.
Yine burada da ayrıca bir yemek bölümü var. Tatlı reyonu bu şekilde. Meyve reyonumuz. Evet, burada da baklava. Aşure var. Bu akşam Türk gecesi olduğu için.
Bar kısmı, içecek kısmı burası. Şimdi buradan ilerliyoruz. Otelde bir de ızgara bölümü var. Izgara bölümü dışarıda. Yani içeride ızgara kokusu çekmiyorsunuz. Çok uzakta değil zaten. Bu arada ana restoran çok büyük. Hiç kimse ayakta kalmıyor. Garsonlar çok hızlı. Hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. İçecekler masanıza geliyor. Garsona sipariş veriyorsunuz. Bu konuda da bilgilendirmek isterim sizi. İşte burası da dışarısı. Bakalım dışarıda ızgara bölümünde neler mevcut. Şimdi burası zaten makarna köşesi. Burası standart. Genelde burada makarnalar yapılıyor. Ve geldik yine Türk gününe özel yemeklerimize. Adana kebap, tavuk kanat, çipura, somon ızgara, pirinç pilavı ve vazgeçilmezimiz döner. Dönerin yanına güzel bir şekilde İskender ekmeği ve İskender sosu koymuşlar. Yoğurt ve çok ince lavaş gördüğünüz gibi. Yine bir sonraki yere geldiğimizde burada da her akşam bu standart çıkıyor pidelerimiz. Kıymalı ve kaşarlı pideler ve yanında malzemeleriyle beraber. Bir sonraki yerimize geçtiğimizde neler varmış? Sebze sote, acılı Adana ve sebzeli noodle var. Kolay gelsin. Evet, Türk gecesindeki yemekler bu şekilde. Akşam da Türk gecesi için eğlence var. Restoran da bu şekilde. Gayet büyük. Çalışanlar çok hızlı. Tekrar tekrar söylüyorum. İçecek konusuna geldiğimizde rakı, Tekirdağ rakı, yeni rakı var. Viskiye geldiğimizde GB'den başlıyorsunuz. Daha doğrusu Vot 69 diye bir viski var. Eğer herhangi bir şey belirtmezseniz ondan veriyorlar. Ama belirtirseniz GB, Johnnie Walker, Jack Daniels iç viskileri mevcut.
Bunları da içebiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi garsonlar masalara sipariş yapıyorlar. İçecekleri masalara getiriyorlar. Benim bu restorandaki düşüncem şu. Damak tadıdır. Herkese farklı farklı gelebilir. Ama şunu bilmenizi isterim. Kesinlikle aç kalmıyorsunuz. Yani birini beğenmezseniz birini yiyorsunuz. Bu konuda da hiçbir sıkıntı yaşamayacağınıza eminim. İşte bu şekilde restoranda da ufak bir gezinti yapmış oluyorum ki büyüklüğünü görmeniz açısından. Şu an saat yaklaşık 7:15, yani 19:15 en kalabalık olduğu saatler. İsterseniz burada havuz kenarında da çıkabiliyorsunuz. Evet, ASKA LARA Resort Spa'da Perşembe akşamı bir Türk gecesi bu şekilde. Bakalım gece eğlence nasıl olacak. Görüşmek üzere. ASKA LARA Resort Spa'da sözde müthiş diskosu. Size söylemiştim diskosu kapalı diye. Wet'n Wild Park'ı gezerken. Kapalı olmasının sebebi açık alanda yapılmasıymış. Bu arada onu düzeltmek istiyorum. Ama yani böyle bir ortam var. Bu kadar göstereyim size. Bomboş. Görüldüğü gibi. Buranın çok iyi bir elden geçmesi gerekiyor. Evet. Eğlence bu.